Öncelikle ben geleli 5 hafta oldu. Ve buraya gelirken çok zorlu bir görünen periyot vardı. Iğdır, Çorum deplasmanı, sonra Bodrum'la içeride, sonra deplasman Bandırma ve bugün Amed. Hem ligin derinlik hem de maliyet açısından şampiyonluğa oynayan takımları, playoff potasını oynayan takımları. Buraya gelirken öncelikle bu takıma inanarak geldim. Burada Mustafa Hoca'ya da teşekkür etmek lazım. Güzel bir takım aldım. Oyunculara güveniyordum. Sağ olsun bana her zaman her yerde de söylüyorum, bana güvendiler, inandılar. Bunun sorumluluğunu taşıdım ama ben buraya gelirken de bu oynatacağımız oyuna da inanıyordum. Çok şükür mahcup olmadık diye düşünüyorum. Bugün maçta gerçekten taraftarlarımız da bize çok güzel destek oldular. Onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir galibiyet oldu. Ama geçen hafta Bandırma maçından sonra da söyledim. Lig maalesef bu hafta bitmiyor. Önümüzde çok daha uzun bir yol var. İnşallah daha bu ligin boyu yüksek ama şu anda görünen ilk yarıya kadar 5 maçımız var. En iyi şekilde alıp ondan sonra ligin sonunda bakacağız nerede olacağız.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Oradan çıkıverelim biz abi. Bu tarafta.